Hoş geldiniz.
Kartepe'de 2022-2023 eğitim öğretim yılı Şirin Suliye İlkokulu'nda düzenlenen törenle başladı.
Hizmetiyle hazırladığımız programımıza
Kartepe Kaymakamlığı ve Kartepe Belediyesi tarafından okul bahçesinde düzenlenen törenler saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Programın açılış konuşmasını Kartepe İlçe Milli Eğitim Müdürü Ferhat Dilek yaptı.
Bugün Kartepe İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak 112 okulumuzda 1986 öğretmenimizle ve 27.867 öğrencimizle ders başı yapmış bulunmaktayız.
Kartepe Belediye Başkanı Mustafa Kocaman ise vatanına milletine hayırlı nesiller yetişmesi temennisinde bulundu.
Kartepe'mizde eğitimin kalitesi de, standardı da, imkanları da her geçen gün gelişiyor. Bu anlamda ben önce eğitime gönül veren öğretmenlerimize, müdürlerimize, yöneticilerimize sizlerin huzurunda teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. İnsanına, bayrağına, ezanına, toprağına, bölgesine hayırlı nesiller yetişmesine vesile olmasını temenni ediyorum bu öğretim yılının ve tüm hazırını saygıyla selamlıyorum.
Kartepe Kaymakamı Ömer Hilmi Yamlı ise evlatlarınız bizlere emanettir sözlerine yer verdi.
Bize gönderdiğiniz, biz üzerimize düşen vazifeleri yapacağız. Siz de lütfen kendi üzerinize düşen vazifelerinizi yapınız. Kıymetli öğretmenler, kıymetli okul müdürlerimiz, sizden de istirhamımız, okullarda verdiğimiz bilgiler, ilimler hepsi çok önemli. Bununla birlikte sizlerden o çocuklarımıza değerlerimizi, kültürümüzü, örfümüzü, adetimizi daha hassas bir şekilde öğretmenizi istiyoruz. Bunların üzerinde biraz daha durmanızı istiyoruz. Lütfen.
Sıralarda çocukların her şeyleri hazır.